Senato'nun beş yüz elli milyar dolarlık altyapı paketini onaylaması üzerine Amerika borsalarında yeni zirvelerle güne başlıyoruz. Enerji, havacılık, demir-çelik ve bankalar yükselişte başı çekiyor. Gayrimenkul, teknoloji ve sağlık hisseleri geride kalıyor. Türkiye varlıkları Perşembe günkü para politikası kurulu toplantısı öncesinde gelişmekte olan piyasalardan pozitif ayrışıyor. Doların küresel olarak güçlenmeye devam etmesine rağmen Türk lirası haftaya pozitif başladı. M S C I Türkiye yüzde bir nokta beş yükselişle en çok kazandıran E M E A endeksi konumunda. Bankalar, holdingler, cam, rafineri ve gıda perakende şirketleri yükselişte başı çekiyor. Ereğli ve Garanti, dünkü yükselişe katılmayan az sayıda şirket arasında yer aldı. Her iki şirketteki gerilemeyi de alış için fırsat olarak görüyoruz. Dünya borsalarında devam eden yükseliş, Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için ilk hedef, daha önce iki kez denenen bin dört yüz kırk beş seviyesi. Bu seviye aşılırsa bin dört yüz yetmiş beşe kadar uzanan yeni bir bandın içine girilebilir. Beklentinin üzerinde kar açıklayan Kardemir ve Aselsan'da pozitif tepki bekliyoruz. Beklentinin altında kar açıklayan Türk Hava Yolları hisselerinde hafif negatif tepki öngörüyoruz. Ancak üç şirketin borsa performansının ikinci çeyrek sonuçlarını kısmen fiyatladığını söyleyelim. Dün satış yiyen Erdemir hisselerinde demir çelik hisselerindeki küresel yükselişin desteğiyle tepki alışı öngörüyoruz. Uluslararası piyasalarda Amerika enflasyon verisi izlenecek. Güçlü tarım dışı istihdam verisi sonrası enflasyon verisi Fed'in para politikası patikasının belirlenmesinde daha da önemli hale geldi. Beklenti aylık tüketici enflasyonunun yüzde sıfır nokta beş civarında olacağı yönünde. Doların güçlenmesi ve tahvil faizlerindeki artış piyasanın halen endişeli olduğunu gösteriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.